Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün açılışı ben yapıyorum. Bugün sizlere My Little Pony resimlerimi göstereceğim ama duvarımdaki değil. Evet, doğru duydunuz. Açılışı ben yapıyorum. Ve resimlerimize geçelim. Dım dım. Evet arkadaşlar. Sütlac'ın da dediği gibi bugün My Little Pony resimlerimi göstereceğim. Alayım. Evet, burada hepsi var. Şimdi kamerayı oraya göre ayarlayayım. Arkadaşlar, aralarında boyanmamış olanları da var. İlk Prenses Pinkie Pie ile başlayalım. Böyle bir ara çizmiştim. Bunun çizim videosunu izleyebilirsiniz bunların. Evet. Sıradaki resmimiz Prenses Rainbow Dash. Buna da bakabilirsiniz çizimine. Bu da Prenses Applejack. Buna da bakabilirsiniz. Bazılarını YouTube'da paylaşmıştım. En çok sevilen karakter olan Prenses Twilight Sparkle. En sevdiğim karakter benim. Buna da bakabilirsiniz YouTube'dan. Prenses Rarity var. Buna da bakabilirsiniz. Prenses Fluttershy var. Bu arkadaşlar, ben bunu dün akşam çizmiştim. Bunun adı Tatlı. Ben koymadım ismini. Bu annemin ponisi. Annem istediği için çizdim. Annemin istediği bütün renklerde böyle boyadım, çizdim. Sıradaki resmimize geçelim hadi. Evet arkadaşlar. Annemin ponisi gibi. Bu da benim ponim. Bunun adı da Mektup. Yazdım zaten. Bu da böyle Alicorn'du. Anneminkinin ise bir Pegasus'tu. Diğer resmimize geçelim. Evet arkadaşlar, böyle bir şey çizmiştim. My Little Pony filminden. Bazı resimlerim de boyanmamış ama net gözükürler mi bilmiyorum. Böyle boyamıştım bunu da. Aslında bunun arka planı yoktu arkadaşlar. Ben arka plan ekledim böyle. Böyle yaptım. Evet arkadaşlar, burada boyanmamış resimler var. Aralarında bazıları çok çirkin. Ama ben bunu çok sevdim. Sırada iğrenç bir Twilight. Gerçekten ama Flurry Heart çok güzel olmuş ama Twilight acayip çirkin. Annemin en çok beğendiği resim. Öyle bir resim. Evet arkadaşlar, sırada bir karikatür var.
Böyle Türkçe bir karikatür yapmıştım. Çok güzel. Bakabilirsiniz böyle. Bir tane daha boyanmamış resim ama bu gene de güzel. Twilight yine. Ve sıra geldi güzel bir resime. Ama göbekleri pek harika olmamış desem. Kafaları güzel falan olmuş da. Tacı nerede? Aa, bunun tacını yapmayı unutmuşum ya. Of ya. Burada da bir tane bölümden aldığım çizim var. Twilight'ın prenses olduğu bölümdü bu. Böyle ben yapmışım. Bunun ağzını çizmekte biraz zorlanmıştım ama. Güzel bir çizim. Bebek Prenses Cadence. Evet. Evet. Prenses Twilight yine. Size sevdiğimi söylemiştim. Her yer Twilight'larla dolu zaten. Sırada en güzel resim var. Arkadaşlar bunun gerçeği vardı bende. Bunu bir tane ponimi çizmiştim. Göstereyim. Evet arkadaşlar böyle yapmıştım. Sevimli işaretine bakarak çizmiştim. Böyle bunu çizmiştim. Evet. Böyle. Ve sıraya geldik. Koca kafalı ve burası iğrenç olan bir Twilight. Aslında burayı düzeltebilirim arkadaşlar. Arkadaşlık sihirdir. Cupcake. Cupcake'in üstünde yam yazıyor. Evet, bu kadardı. Evet arkadaşlar, bu kadardı. Yani şuradaki eşyalarla bazı videolar çekebilirim. Göstereyim. Şu bowling. Bunlarla video çekmiştim zaten. Saçma bir video. Evet, böyle bir arka plan yapayım demiştim. Madem açılışı sütlaç yaptık, kapanışı da ben yapayım öyle. Değil mi? Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Eğer böyle videolar istiyorsanız yorum yazmayı, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.